Page one hundred fourteen, sayfa yüz on dörtteyiz. Speaking konuşma bölümü fourteen, on dördüncü etkinlik. Work in pairs, çiftler halinde çalışınız. Think about the last week, geçen haftayı düşününüz. Ask and answer questions as in the example. Örnekteki gibi sorular sorup cevaplayınız. Örneğimize bakıyoruz. Where were you at the weekend? Hafta sonu sen neredeydin? I was at home. Evdeydim. I read some e-books. E-kitaplar okudum. There was a story about friends. Arkadaşlar hakkında bir hikayeydi. I finished it. Onu bitirdim. Then sonra I look up uh, the meanings of some words in dictionary. Sözlükten bazı sözcüklerin anlamına baktım. What about you? Ya sen? I met my friends on Saturday. Ben cumartesi günü arkadaşlarımla buluştum. I was at the library yesterday. Dün kütüphanedeydim. What happened in the library yesterday? Dün kütüphanede ne oldu? Nothing, hiçbir şey. I read some important books. Bazı önemli kitapları okudum. And some poetry ve bazı şairleri. Then I look at old newspapers. Daha sonra eski gazetelere baktım. Listening, dinleme bölümü fifteen. Before you listen, dinlemeden önce answer the question. Soruya cevap veriniz. How many books do you read in a month? Bir ayda kaç tane kitap okuyorsun? Bakıyoruz arkadaşlar. I read three books in a month. Ben bir ayda üç kitap okurum diyor. Listen to the text and answer the questions. Parçayı dinleyiniz ve sorulara cevap veriniz. Why does Charlie want to lend his tablet computer to his cousin? Neden Charlie tablet bilgisayarını kuzenine ödünç vermeyi istiyor? Okay, let's listen.
Hi, my name is Charlie. My father bought me a tablet computer last week. I looked for some information on the internet and I prepared my science assignment last Wednesday. It was very easy. My sister found some sites for me and I began to read books online. I finished my first ebook on Thursday and my second ebook at the weekend. I enjoyed reading books on my tablet computer very much, and I want to lend it to my cousin for a short time because she is a real bookworm.
Okay, let's translate it. Haydi çevirelim. Hi, my name is Charlie. Merhaba, benim adım Charlie. My father bought me a tablet computer last week.
Babam geçen hafta bana tablet bilgisayar aldı. I looked for some information on the internet. Ben internette bazı bilgilere baktım. And I prepared my science assignment last Wednesday. Ve geçen çarşamba fen ödevimi hazırladım. It was very easy. Çok kolaydı. My sister found some sites for me. Kız kardeşim benim için bazı siteler buldu. And I began to read books online. Ve ben online kitap okumaya başladım. I finished my first e-book on Thursday. İlk e-kitabımı Perşembe günü bitirdim. And my second e-book at the weekend. Ve ikinci e-kitabım hafta sonu. I enjoyed reading books on my tablet computer very much. Ben tablet bilgisayarımdan kitap okumaktan çok hoşlandım. And I want to lend it my cousin for a short time. Ve kuzenime kısa bir süreliğine onu ödünç vermek istiyorum. Because, çünkü she is a real bookworm. O gerçek bir kitap kurdu. Now, question sixteen. Şimdi on altıncı sorudayız. Why does Charlie want to lend his tablet computer to his cousin? Neden Charlie tablet bilgisayarını kuzenine ödünç vermek istiyordu? Because he is a real bookworm. Çünkü o gerçek bir kitap kurduydu. seventeen. on yedinci etkinlikteyiz. Listen to track twenty-eight again. yirmi sekizinci dinleme etkinliğini tekrar dinleyiniz and fill in the blanks ve boşlukları tamamlayınız. He is blah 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 bought Charlie a tablet computer. Onun nokta noktası Charlie'ye bir tablet bilgisayarı aldı. Tabii ki his father, onun babası Charlie'ye bir tablet bilgisayar aldı. Two. Charlie look for some information on the. Charlie bazı bilgilere bakıyor. Nereden bakıyordu? On the internet. İnternetten bakıyordu. Charlie prepared his science assignment last. Charlie fen ödevini geçen nokta nokta hazırladı. Ne zaman hazırlamıştı? Geçen çarşamba hazırlamıştı. Fourth one, Charlie finished his first e-book. İlk e-kitabını on hangi gün bitirmişti? Thursday. And his second e-book ve ikinci kitabı ise at the weekend, hafta sonuydu. At the iki kere yazılmış arkadaşlar. Tek kez yazmaya dikkat edelim. Please write them on your books. Kitaplarımıza yazalım lütfen. one hundred fifteen, sayfa yüz on beş. Speaking konuşma bölümü. What did you do at the weekend? Sen hafta sonu ne yaptın? Tell them to your friends as in the example. Örnekteki gibi arkadaşlarına anlat.
Last Saturday, geçen cumartesi I got up early. Ben erken uyandım. I had my breakfast, kahvaltımı yaptım and went to park at eleven o'clock. Saat on birde parka gittim. I met my friend Lisa there. Orada arkadaşım Lisa ile buluştum. She was in the basketball court. O basketbol sahasındaydı. We played basketball for one hour. Biz bir saat basketbol oynadık. And then ve daha sonra my mother took us to cinema at two o'clock in the afternoon. Öğleden sonra saat ikide annem bizi sinemaya götürdü. There were a lot of children at the cinema. Sinemada birçok öğrenci vardı. Because the film was an animation. Çünkü film bir animasyon filmiydi. I came back home at five o'clock. Saat beşte eve geri geldim. Writing yazma bölümündeyiz. nineteen, on dokuzuncu etkinlik. Write a short paragraph to describe your last weekend or another week day you want. Geçen hafta sonunuzu veya istediğiniz bir hafta veya günü tarif edecek kısa bir paragraf yazınız. Give information about the events and day time. Olaylar, gün ve zaman hakkında bilgi veriniz. Okay, I got up at eight in the morning last weekend. Ben geçen hafta sonu saat sekizde uyandım. I had breakfast at half past eight. Saat sekiz buçukta kahvaltı yaptım. After breakfast, kahvaltıdan sonra I went out. Dışarı çıktım. I met with my friends in a cafe. Kafede arkadaşlarımla buluştum. I drank a cup of coffee. Bir fincan kahve içtim. In the afternoon, öğleden sonra I went to library. Kütüphaneye gittim. I looked for information about my science project. Fen projem hakkında bilgi araştırdım. I found it and took notes. Buldum ve notları aldım. It was so fun to spend time in the library. Kütüphanede zaman geçirmek çok eğlenceliydi demiş arkadaşlar. Burada geçmiş zaman ifadelerini kullanmış. Dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada ikinci halleri bulalım. Got up, get up'ın ikinci hali uyandı. Had, have'in ikinci hali sahip oldu ama burada kahvaltısını yaptı anlamında. Went out, go out'un ikinci hali dışarı çıktı. Met, meet'in ikinci hali buluştu. Drank, drink'in ikinci hali içti. Went, go'nun ikinci hali gitti. Looked, look'un ikinci hali baktı. Found, find'ın ikinci hali buldu. Took, take'in ikinci hali aldı. Burada bakıyoruz arkadaşlar, düzenli olanımız sadece look fiili looked olmuş, ed eki almış. Diğerleri ise düzensiz fiil örnekleriydi.
one hundred sixteen sayfa yüz on altıdayız. Matching eşleştirme bölümü yirmi, yirminci etkinlikteyiz. Look at the pictures below. Aşağıdaki resimlere bakınız. Match and categorize them as in the example. Örnekteki gibi eşleştirip veya gruplara ayırınız diyor arkadaşlar. Bakıyoruz, birinci resmimiz magazines, dergiler grubunda yer alıyor. İkinci resmimize bakıyoruz. Novels, romanlar grubunda yer alıyor. Üçüncü resmimize bakıyoruz. Novels yine romanlar grubunda yer alıyor. Dördüncü resmimiz Weekends Paper dediğimizde newspaper, gazeteler bölümünde yer alıyor. Active Magazines dergiler bölümünde yer alıyor. Orhan Veli Nasrettin Hoca hikayeleri Short Stories kısa hikayeler grubunda yer alıyor. Aşık Veysel Hayatı ve Bütün Şiirleri Poetry şiir bölümünde yer alıyor. Tevfik Fikret'in Şermin yine Poetry şiir bölümünde yer alıyor. Mark Twain'in The Adventures of Tom Sawyer, Tom Sawyer'ın Maceraları kitabı romanlar bölümünde yer alıyor. Novels. Annual Review two thousand eighteen Newspaper gazete grubunda yer alıyor. And page one hundred seventeen sayfa yüz on yedideyiz. Reading okuma bölümü twenty-one. Before you read, answer the question. Okumadan önce soruyu cevaplayınız. What is your favorite book? Senin favori kitabın nedir diyor. My favorite book is Madame Bovary. Benim favori kitabım Madame Bovary'dir diyor. Yes, twenty-two, yirmi ikinci etkinlikteyiz. Read the dialogue, diyaloğu okuyunuz and answer the question ve sorulara cevap veriniz. What did David's teacher do in the library? David'in öğretmeni kütüphanede ne yaptı? Read it. Haydi okuyalım. Rose, I came to your house at two o'clock yesterday. Dün saat ikide sizin eve geldim. But you weren't at home. Fakat sen evde değildin. David, our teacher took us to the library at half past one. Saat bir buçukta öğretmenimiz bizi kütüphaneye götürdü. Rose, why? Neden? What did you do in the library? Siz kütüphanede ne yaptınız? David, first, ilk olarak the librarian showed us the different parts of the library. Kütüphaneci bize kütüphanenin farklı bölümlerini gösterdi. Storybooks, hikaye kitapları, novels, romanlar, poetry books, şiir kitapları, dictionaries, sözlükler were all in different parts of the library. Kütüphanenin farklı bölümlerindeydi. Then, daha sonra we sat at the tables and read. Masalara oturduk ve okuduk. What did you read? Sen ne okudun? I read important books. Önemli kitapları okudum. They were very old. Onlar çok eskiydi. Susan looked up some words in a dictionary. Suzan bazı sözcükler için Sözlüğe baktı. Tom looked for some information about stars. Tom yıldızlar hakkında bazı bilgilere baktı. Our teacher, bizim öğretmenimiz Mister Adams look at some old photographs. Bay Adams eski fotoğraflara baktı. Sorumuza tekrar dönüyoruz. What did David's teacher do in the library? David'in öğretmeni kütüphanede ne yaptı? Mister Adams look at some old photographs. Bay Adams bazı eski fotoğraflara baktı diyoruz. Please write them on your books. Lütfen kitaplarınıza yazınız. yirmi üç, yirmi üçüncü etkinlikteyiz. Read the dialogue again. Diyaloğu tekrar okuyunuz. Guess and match the words with their definitions. Sözcükleri anlamlarını tahmin ederek eşleştiriniz. One is extra. Bir tanesi extra. First one, birinci sözcüğümüze bakıyoruz. Look up. Look up arkadaşlar, bir kelimeye, bir ifadeye, bir bilgiye internetten, sözlükten veya kitaptan bakmak demek arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Denizli seçeneği oluyor. To try to find some information in a book or on the internet. İnternetten veya kitaptan bazı bilgilere bakmaya denemek diyor arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Two, look for. Look for araştırmak demek arkadaşlar. Bu durumda cevabımız A seçeneği. To search for someone or something. Bir şeyi ya da bir kişiyi araştırmak demek. İkinci sorumuzun cevabı da A oluyor arkadaşlar. üç. To look at, bir şeye bakmak demek arkadaşlar. Bu da B seçeneğinde to direct your eyes to someone or something. Bir kişiye ya da bir şeye gözlerini çevirmek, bakmak anlamına geliyor. Üçüncü sorumuzun cevabı da B seçeneği. Bu durumda C seçeneği ekstra olan one hundred eighteen sayfa yüz on sekizdeyiz. Read the dialogue in activity twenty-two again. yirmi ikinci aktivitedeki diyaloğu tekrar okuyunuz and answer the questions ve sorulara cevap veriniz. When did Rose go to David's house? Rose David'in evine ne zaman gitti? Diyor arkadaşlar. She went to David's house at two o'clock yesterday. O dün saat ikide gitti diyoruz. Two. What time did their teacher take them to the library? Öğretmenleri onları kütüphaneye saat kaçta götürdü diyor arkadaşlar. Bakıyoruz cevabımıza. Their teacher took them to library at half past one. Onların öğretmenleri onları saat bir buçukta götürdü diyoruz. Third one, what did Susan do in the library? Susan kütüphanede ne yaptı? Susan look up some words in a dictionary. Susan bazı sözcüklere sözlükten baktı diyoruz.
Ve fourth one, what did Tom do in the library? Tom kütüphanede ne yaptı? He looked for some information about stars. O yıldızlar hakkında bazı bilgileri araştırdı diyoruz.
Please write them on your books. Lütfen kitaplarımıza yazalım.
Speaking twenty-five, konuşma bölümü yirmi beşinci etkinlikteyiz. Look at the picture in activity twenty-two. yirmi ikinci aktivitedeki resime bakınız. And the one below ve aşağıdaki resime. Where were the students, the teacher and the books in the library yesterday? Dün kütüphanede öğrenciler, öğretmen ve kitaplar neredeydi? Say them as in the example. Örnekteki gibi söyleyiniz. Use the words in the box. Kutucuktaki sözcükleri kullanınız. Kutucuğa bakıyoruz. On üstünde, next to bitişiğinde, between arasında, over üzerinde, under altında, behind arkasında, in front of önünde ve son olarak near yanında. Örneğimize bakıyoruz. Sam was near Tom. Sam Tom'un yanındaydı. Second one, literature books were between the poetry books and the history books. Edebiyat kitapları, şiir kitaplarının ve tarih kitaplarının arasındaydı diyoruz. Hemen örneklerimizi inceliyoruz. Poetry books are over geography books. Şiir kitapları coğrafya kitaplarının üzerinde. Hemen cevabımıza bakıyoruz. Gördüğünüz gibi üzerinde. Magazines are on the right of short stories. Dergiler kısa hikayelerin sağında. Hemen bakıyoruz resmimize. Evet. Dergiler kısa hikayelerin sağında. Science books are between novels and music books. Fen kitapları romanların ve müzik kitaplarının arasında. Bakıyoruz arkadaşlar. Fen kitapları romanların ve müzik kitaplarının arasında. Short stories are under the history books. Kısa hikayeler tarih kitaplarının altında. Bakıyoruz resmimizde. Kısa hikayeler tarih kitaplarının altında. Page one hundred nineteen, sayfa yüz on dokuzdayız. Puzzle time. Bulmaca zamanı. Önce sözcüklerimize bakalım. Novel, roman, story, hikaye, poetry, şiir, magazine, dergi, library, kütüphane, e-book, e-kitap, dictionary, sözlük, information, bilgi, bookshelf, kitap rafı, kitaplık da diyebiliyoruz. Newspaper ise gazete diyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz. Öncelikle novel.
Dictionary, library, e-book, magazine, bookshelf, newspaper, story, last one, poetry ve sonuncusu da şiirler bölümüne baktık arkadaşlar. Page one hundred twenty, sayfa yüz yirmideyiz. Değerlendirme bölümü arkadaşlar. Write the new words in your visual dictionary. Görsel sözlüğünüze yeni sözcükleri yazınız. Mesela sözlük resmi yapmış, dictionary diye yazmış. Gazete resmi yapmış, newspaper, gazete diye yazmış.
Today we have finished Unit eight. Bugün sekizinci üniteyi bitirdik arkadaşlar. See you Unit nine. dokuzuncu ünitede görüşürüz. Goodbye. Hoşça kalın.